Değil canım, bana bana. Ben zaten dört dörtlük bir gelinim canım. E kahveyi niye o getiriyor? Kahveyi neden sen izle?
Hayırlı günler.
Hoş geldin oğlum.
Bir hoş geldin yok mu Nazmiye?
Hoş geldin.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kuzum.
Aç mısın oğlum?
Yok ana sağ ol. Hal hatır sormak da mı yok?
Gönülsüzüm ama iyi tamam sorayım. Nasılsın, iyi misin? İnşallah iyisindir sen kesin. Ha? Zaten bu da istediğin gibi oldu. Bak zaten bu arada her şey istediğin gibi oluyor. Tabii memnunsundur halinden.
Tamam Nazmiye uzatma. Haklısın, özür dilerim.
Hı, tamam tamam uzatma. Öz, özür mü dilerim? Haklısın mı dedin?
Haklısın elbet. Benim bir tanecik sevgilim, bir tane de sevgililer günü var. Kalk hadi sevgililer gününü kutlamaya gidiyoruz.
Esas mı diyorsun ya? Ana duydun mu ne dedi?
Duydum duydum. Hadi kalk hazırlan.
Evet tamam.
Ana hadi siz de Buse'yle beraber hazırlanın. Uzağa gitmeyeceğiz zaten. Uykusu gelince dönersiniz.
Yok oğlum benim ne işim var ya? Sevgilim mi var bir şey mi var? Siz gidin.
Babaanne, ben seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun. Olmaz mı?
Olmaz olur mu kuzum? Olur tabii.
Ya.
Olur.
Tamam kuzum tamam.
Canım sevgilim.
Gidin buradan! Duymuyor musunuz? Gidin buradan! Hemen gidin buradan!
Ee, buyur amca, ne oldu, hayırdır?
Gidin buradan! Hemen gidin buradan! Niye geldiniz? Gidin buradan hadi. Ta köyden ateşi gördüm de geldim.
Oo, hoş geldin, hoş geldin. O zaman gel içeri bir soluklan, bir çay ısmarlayalım içeride sana.
Sen beni dinlemiyor musun? Ne? Burada kimse kalamaz diyorum. Gelen kalamıyor. Gecesi olmadan kaçıp gidiyorlar. Neden? Çığlık! Korku çığlıkları! <laughs> Burası Karabat Konağı'dır. Lanetlidir. Hemen buradan gidin.
Olur mu öyle şey amcacığım, ne laneti. Ee, senin o duyduğun başka çığlıklardır.
Başka?
Başka çığlıklar mı? Yok. Siz bu konağı kimin yaptığını bilir misiniz? Nereden bileceksiniz? Bilemezsiniz tabii. Ben bilirim. Bir oduncu çocuk vardı. Burayı o yaptı. Karşı köyden bir kıza aşık oldu. Gitti kızı istedi. Ama ailesi vermedi. O da ne yaptı? Kızı kaçırdı. Evlendiler. Buraya gelip yerleştiler. Sonra! Hey! Kızın abileri geldi, çocuğu öldürdüler. Öldürdüler çocuğu. Ama kızı ondan sonra hiç kimse görmedi. Rivayete göre kız hep bu evde kalmış. Burayı hiç terk etmemiş. Buraya gelenleri de rahatsız etmiş. <laughs> Siz akıllı çocuklara benziyorsunuz. Buradan hemen gidin. Toplayın pılınızı pırtınızı, burada kalmayın. Tamam mı? Gidin buradan! Gidin! Gidin! Kime diyorum gidin diye? Gidin buradan. Geliyorum, bekle. Ha, görüşürüz. <laughs>
Kıyamam, meczup herhalde. Keşke gelseydi biz de yemek yeseydi.
Hayatım benim, ben de bilemedim ki şimdi adamın...
Aa. Hey, oo, hoş geldiniz. Sağ ol, siz de hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ ol her zamanki halim.
Hoş geldin. Hoş geldin yenge. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin on dört Şubat, hoş bulduk canım. Kız Rıza, sen neler biliyorsun, neler yapıyorsun böyle ya? Şşt. Oh.
Ya Nazmiye milletin içinde ya çocuk bakıyor kızım, yapma Allah aşkına. Ben de bir yere kadar oluyorum be.
Benim yanımda öpecek tabii. Bir daha öp anne.
İyi anasının kızı işte, gel. <laughs> Oh. Canım benim ya.
<laughs> Ben de seni öpeceğim. Sen de benim sevgilimsin.
Ay babaannesinin has kızı.
Hadi gel, şurası bizim masamız.
Ana görüyor musun bak kalp yapmış. İçine de ne yapmış benim adım diye. Kalp. Ay. Gel.
Ay vallahi ağlayacağım.
Ya ağlama Nazmiye, sen bugün gül gül.
Ay, çok güzeldi.
Rıza, yanağında var.
Ne yapayım ana, feda olsun Nazmiye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?